Ne oldu?
Düşüyordu da onu taktım. Oldu mu?
Oldu.
Burası çok güzel bir yer.
Evet, ben de çok severim burayı. Burayı dedem ninem için yaptırmış. Söylemiştim değil mi?
Söylemiştin. Hatta özel bir hikayesi olduğunu da söylemiştin ama anlatamadın.
Aslında özel olan hikayesi değil. Dedemin burayı yaptırış amacı. Dedem nineme tutkunmuş. Hayatta ondan daha çok sevdiği kimse yokmuş. Yalnız kaldıklarında ona türküler söyler, sazlar çalarmış. Ağa evinde yalnız kalmak pek mümkün değil, biliyorsun. Hele de o zamanlar. Gelen gidenin haddi hesabı yokmuş. O yüzden de bu evi yaptırmış.
Ninenle yalnız kalmak için mi burayı yaptırmış?
Evet. Dedem burayı bana neden yaptığını anlattığında, bak oğul demişti. Sevdanla senin bir zamanın olmalı. Kimsenin kokusunu sinmediği, yalnızca size ait bir zaman. Dışarıdaki zamanın durduğu ve sadece sizin zamanınızın aktığı. O yüzden de bu evi yaptırmış. Çevre şehirlerden taşlar, eşyalar getirtmiş. Hala burada dedemle ninemin zamanı akar. Her taraf onların anılarıyla dolu.
Burası çok büyülü bir şehir. Ne hikayeler, ne hayatlar var. Eminim insan buradan uzaklaşsa bile düşüncelerinden burayı çıkartamaz.
Kesinlikle. O yüzden nereye gidersem gideyim mutlaka buraya geri dönüyorum. Toprağımdan vazgeçemem.
Ölene kadar mı?
Evet. Ölene kadar burada yaşayacağım. Bütün ailemle, çocuklarımla burada yaşlanacağım.
Zaman değişiyor Boran. Farklı hayatlar yaşanıyor. Neden elinde imkan varken dünyanı daha da küçültüyorsun? Dünyada yaşanacak çok şey var.
Ben senin tabirinde bu küçük dünyamda mutluyum Sıla. Daha fazlasına ihtiyacım yok.
Acaba ihtiyacın mı yok? Yoksa burada gördüğün saygıyı kaybetmekten mi korkuyorsun? Kızma, kötü bir şey söylemiyorum. Sonuçta hepimiz insanız. Korkabilirsin. Ağalar hiçbir şeyden korkmaz mı yani?
Hayır Sıla, korkmuyorum. Sadece başka yerde yaşamayı tercih etmiyorum.
Benim böyle bir seçme hakkım olmayabilir biliyorsun değil mi? Şu anda sorumluluğumda bir sürü insan var. Sen nasıl kendi insanlarını düşünüyorsan ben de onları düşünmekle yükümlüyüm. Benim ilgilenmem gereken kocaman bir holding var Boran.
O servet beni hiç ilgilendirmiyor Sıla.
Bu nasıl bir bencillik? Benim fakir olmam seni daha da güçlü kılacak değil mi? Bana güvenip hayatlarını teslim eden rahmetli annemle babamın sorumlulukları var üzerimde. Ve eninde sonunda o sorumlulukları yerine getireceğim. Sen de ben de bundan kaçamayacağız.
Bak Sıla, ben de büyük şehirde yaşadım. Ama oradaki yaşam benim tercih ettiğim, dahil olmak istediğim bir yaşam değil. Seni anlıyorum ama sen de artık bunu kabul etsen iyi olur. Artık bunu bil ki ikimiz de burada yaşlanacağız.
Üşüdüm biraz, girelim mi?
Ben şimdi üstümü değiştirip işe gideceğim. Akşama görüşürüz.
Doğum günüm için tekrar teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Niye teşekkür ediyorsun ki? Ne yaptım ben?
Saatlerdir yalnızca ikimizdik. Bundan daha güzel ne yapabilirdin ki?